Merhaba arkadaşlar, Undertale'ın onuncu bölümüne hoş geldiniz. Büyük ihtimal onuncu bölümdeyiz şu an. Her neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi doğru yolda mıyım hiçbir fikrim yok. Örümceklerin arasına düştük şu an. Yani örümcek yuvasına geldik. Çizgili üst giyen bir insanın geleceğini söyledi. Duydum ki örümceklerden nefret edermiş. Üzerlerine basmayı pek severmiş. Bacaklarını koparıp atmaya bayılırmış. Benim niye haberim yok peki bunları yaptığımızdan? O da ayrı bir soru işareti. Şimdi duydum ki bu büyük ihtimal şey, aynen o şey satan kız. İş parası olduğunda pek cimriymiş. Damak tadını ürünlerimiz için fazla iyi sanıyorsun değil mi Biricik? Bu fikre hiç katılmıyorum. Bence senin tadın tam da sıradaki ihtiyacımız olan şey. Boss fight. Şimdi paro diyelim. Bu turluğuna saldırısını azaltıyor. Oha. Bence mor sana daha bir yakışır. Az sonra. Örümcek tuhaf mor bir ağın içine hapsoldun. Cebelleşsek ne olur? Oo. Sadece üç satır üzerinde hareket edebiliyorum şu an. Bir fincan örümcek döküyor üzerimize. Bağışla diyelim, leziz bir kek olacaksın sonuçta. Oo, yalnız bayağı fenaymış bu. Az sonra iki örümcek diyor. Ya ben buna para vermek istemiyorum ama o para benim ihtiyacım olacak yani. Saçmalama diyor. Ne kadar para versem bırakır acaba beni? Hani bir yüzü, yüz iki yüze bırakacaksa yaparım. Dur biraz daha ödeyelim. Ya da örümcekleri hiç sevmem. Böcekleri de sevmem. Kahvaltı vakti. Abi ekran sallanıyor. Of. Oo. Bence hiç güzel değil bu. Yalnız abi parası neyse vereyim ya. Parası neyse vereyim gerçekten.
Gerçekten veririm parası neyse. Bir de bağışla desek tekrardan. Yok. Yemiyor. Bu ne be? Git buradan. Bağışla diyelim. Abi hayır, yemek vakti diyor. Yemek vakti dediğinde şey yapmam lazım. Nasıl desem? Yemek vakti dediğinde direkt para vereyim ben buna. Zaten öleceğim ben birazdan. Açıkçası. Ölmek de istiyorum çünkü bir sürü param gitti. Şu an bilerek öleceğim yani aynen. Zaten direkt save noktasından başlamıştık. Direkt başlarım. Başta şey yaparım. Adı nedir? Bağışla falan derim. O ye- yemek vakti geldiğinde de direkt şey yaparım. Nasıl desem? Direkt para öderim. Şimdi hadi bakalım. Aynen aynen. Şimdi bağışla diyelim. Maalesef bundan kaçamıyorum. Şu an çok konuşmayacağım çünkü odaklanmaya çalışıyorum. Kendimce güya ama çok başarılı olduğum söylenemez. Ağları düzenliyor. Düzenle düzenle. Oo, oo. Az sonra şey diyor. Direkt şey. Para öde. Evcil, evcil hayvanımla tanıştırmayı unuttum. Abi para ödedim hala bana kahvaltı vakti diyor ya. Ben şey zannettim, eğer para verirsem kahvaltı vakti yapmayız diye düşündüm falan. Ama en azından şu an daha kolay olacaktır benim için ilerlemesi. Abi gözlerim az sonra diyor. Bağışla.
Bu ne kadar sürecek acaba? Ben bütün paramı verince mi bitecek? Az sonra diyor. Yine bağışla diyelim. Ha. Şimdi para ödeyelim. En azından biraz daha kolay olur diye umut ediyordum. Şu an etmiyorum. Hayır hayır hayır, lütfen lütfen lütfen. Allah'ım. Ben çok zor oyunlar mı oynuyorum yoksa bu oyunlar mı zor gerçekten? Az sonra diyor. Şimdi bağışla diyelim. Yine bağışla diyelim. Oh. Yine bağışla diyelim. Oo, bayağı geliyor az sonra. Artan parayla da güzel bir tatil yapabiliriz. Bir örümcek beyzbol sahası bile inşa ederiz. Abi örümcekler nasıl beyzbol oynayacak? Onu bana bir söyler misin? Şimdi bir eşya, ben bir yiyeyim bir şeyler. Çünkü benim canımı okuyacak şimdi. Abi şurası çok fena ya. Of. Abi ben bunu nasıl yapayım? Geliyor vallahi. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım. Oş. Of. Hala hayatta mısın diyor. Canım anlaşılan tatlı vakti gelmiş. Efendim, harabelerdeki örümceklerden telgraf mı var? Ne diyorlar ki seni görmüşler ve başkalarını incitsen de tek bir örümceği bile incitmemişsin. Aman aman, bunu büyük bir yanlış anlaşılma. Seni örümceklerden de nefret eden biri sanmıştım. Ruhu isteyen kişi çizgili üst giymiş farklı bir insandan bahsetmiş olsa gerek. Tüm bunlar için üzgünüm. Kendimi affettireceğim. Buraya ne zaman istersen geri gelebilirsin. Para bile ödemeden. Seni sarıp sarmalar ve evcil hayvanımla oynamana izin veririm. Şaka ediyorum. Şimdi seni bağışlayacağım. Allah razı olsun. Sıfır altın mı? İnsan bir para verir be.
Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bir saniye ben bir şeyler yiyeyim. Aynen kullan. Tamamdır. Şu ağları da basmayayım, ne olur ne olmaz. Şeyin, Mettaton'un posteri. Ee, büyük ihtimal Mettaton'la şimdi yine karşılaşacağız gibi bir his var içimde. Çünkü posteri vardı orada. Al, ben demiştim. Abi gerçekten çekemeyeceğim artık bunu. Gerçekten psikolojim. Abi, abi Romeo ve Juliet mi oynayacağız gerçekten mi? <laughs> Abi karakterimiz kız. Erkek olsak anlayacağım. Başında erkek zannedip kendi ismimi <laughs> verdim zaten. Kızmış karakter. Baya şarkı falan söyleyeceğiz şu an. Ben susuyorum o zaman. Bir de yapraklar dökülmeye başladı. Gören de anime izliyoruz zanneder. Yalnız prodüksiyona iyi para harcamış Mettaton. Gerçekten helal olsun yani. Şu an hakkını verelim. Biz ne kadar öldürmeye de çalışsa ve öleceksin dedi az önce. Bu sefer nasıl öldürüyor bizi? Aynen, çok üzüldüm. <laughs> Aha, bizi aşağı düşürdü. Şimdi sevgilimiz zindana atıldı. Oo. Abi yine mi bu? Yine aynı şey labirent. Aynen biliyoruz. Aynen yüz oda önce falan görmüştük. Aynen hatırlıyorum hepsini. Çok zorlandığım bir bulmacaydı. Bu oyunun en zor bulma- bulmacası gerçekten. En zoru yani. otuz saniyede geçemezsen ha arkamdan gelecek bunlar. İşte bu yüzden sevgiliyle falan hiç işim yok yani.
Oha. <laughs> Nasıl yapacağız abi bunu? Geçemedim. Maalesef. Bir ölseydik de kurtulsaydık artık gerçekten. Artık ben de ölmek istiyorum yani. Bu arada büyük ihtimal ne kadar ilerlesek de bitmeyecekti bu platform. O yüzden her şekilde bu sahneyi yaşayacaktık diye düşünüyorum şu an. Abi artık Alphys tarafından yenilmekten bıkmadı bu robot. Bence de vazgeç artık. Canavar da ben oluyorum. O boss fight yapacağız. Bağırmayalım. Direkt bağışlayalım. O senin telefonun mu? Cevaplasın iyi olur. Merak etme, telefonuna yüklediğim bir şey daha vardı. Sarı tuşu görüyor musun? Bu telefonun eylem menüsüne git ve bas ona diyor. Sarı. Ne olacak şimdi? Oo. Şimdi Z'ye bas. Basıyorum şu an. Geber Allah'ın cezası falan. Beni alt ettin. Bu nasıl olur? Sandığımdan güçlü çıktın falan filan. Oha, bu kadar mıydı? Ben daha zor bir şey olacağını da zannediyordum. Aynen, senin sayende. Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi upuzun bir yer yani bitmiyor. Bitmesine de imkan yok zaten. Oo, dondurmaya gelmişler bizimkiler. Geçen bölümde hatırladığınız üzere. Bir iki dost bütün dondurmamı aldılar. Yani elimdeki her şeyi sattım. Üzgünüm. Dur, senin için hala bir şeyim var. Büyük bir gülümseme. Hoşuna gider mi? Sağ ol ya. Ha, burası zaten şey geldiğimiz yer. Aşağı düşmüştük buradan. Aynen. Buradan zaten aşağı düşmüştük. Aşağıdan geldik. Bir de sağa bakalım. Yalnız dondurma alamamamız kötü oldu. Sağ üç. Ha, buraya geldik. Bir saniye. Mutlu görünüyor. Selam, biz yani şu seni öldürme konusunu biraz düşündük de. Undyne'a bahsetmek yok, anlaştık mı? Sağ ol ya. Yukarısı nereye gidiyor? Oo. Hey, harika ürünler için sağdaki ürkünç dar yola ilerleyin. Burayı kastediyor galiba. Konuşalım bir şunlarla. Bu da en iyi kankam. <laughs> Abi tiplere gel. Kesinlikle aşırı pahalı. Ama yani bizim şeyler var ya, kesinlikle aşırı ucuz. <laughs> Kesinlikle hepsinden aşırı almalısın. <laughs> Hepsini çöpte bulduk. <laughs> Abi iyisinden çöp ama. Bayağı iyisinden çöp. Abi bayıldım yalnız şu iki karaktere gerçekten. Çöpü nereden mi alıyoruz? Yani çöp dükkanından tabii ki. Genelde şelaleden. Bir keresinde çöp tenekesinde tabanca bulmuştum. Mettaton hakkında diyelim. Çok ünlü falan diyecekler şimdi. Robot kocam falan yani. Bir, ikimiz birden onunla evleneceğiz. Yalnız Mettaton'un kalbi bizdeydi diye hatırlıyorum en son ama neyse. Hiç girmeyelim oraya. Kendisi henüz bilmiyor. O kadar yani. Şimdi Mettaton'u Doktor Alphys yaptı değil mi? Yani şimdi böyle düşünmeni isterler tabii ama Mettaton hep sanki yapılması bir şekilde onu kendi fikriymiş gibi davranıyor. <laughs> Best Friends Forever küçük kalp. Yani küçük üç. Alphys hakkında diyelim.
Ha, bunları zaten demiştik, affedersiniz. Alphys hakkında. Eskiden bizim sokakta yaşardı. Ablamız gibiydi. Alphys erkek değil mi? Ablan seni çöplük gezmelerine çıkıyor, çıkarıyorsa tabii. Bize çöp bulunacak en iyi yerleri gösterdi. Hep şu garip çizgi film şeylerini toplardı. Sonra da bir kraliyet bilim insanı oldu. Onu görmeyeli asırlar oldu. Asgore'un aşırı tatlı olduğunu. Şimdi Asgore tavşan mı onu çok merak ediyorum. Kesin Me- Mettaton'u da onu etkilemek için falan yapmıştır <laughs> kesin. <laughs> Ruhu olan bir robot. Asgore'un hobilerine epey hitap ediyor. Yani işte Mettaton'u da gördükten sonra Asgore. Ama hala kimse hiçbir şey yaptığını görmedi. Gün boyu laboratuvarından çıkmıyor herhalde. Az hayatını yaşa kızım. Acayip tatlıdır. O büyük pufuduk bir saftirik. Ama o adama bayılıyorum. Çok iyi kalplidir. İnsanlığın yok oluşu için acayip <laughs> heyecanlıyız. Sağ ol ya. Şimdi ben bir şeyler alayım sizden. Satabiliyor muyuz bir şey? Sağ ol. Ama bize yani bir şey lazım değil. Bize biraz Clams burger getirirsen diyor. Eğer Mettaton'a popomu imzalatırsan sana bir altın öderim. Şimdi satın alalım. yirmi beş altın çöp yemek. Çöp yemek alalım. yirmi beş can veriyormuş. Tamamdır. Gizemli anahtar. Birinin evine falan galiba. Oha. Gizemli anahtar alabiliyoruz buradan. Oo. Giremediğimiz bir ev vardı. Oraya girebiliriz. Benim acilen para kasmam lazım yalnız. Şimdi Sans'la bir konuşalım da önce bir sola bakalım. Bura bir yere gidiyor mu? Yok, gitmiyormuş. Şu an ne kadar altınım var? dört yüz on üç var. altı yüz bulursam anahtar alabiliyorum. Fakat ben o yere nasıl tekrardan gideceğim hiçbir fikrim yok. Çekirdeğe gideceğini duydum. Ondan önce benimle yemek yemeye ne dersin? Ismarladığın için sağ ol. <laughs> Buradan kestirme biliyorum. Ben oradan geçememiştim az önce ama neyse. İşte buradayız. Serüvenin neredeyse bitti. Eve gitmeyi gerçekten çok istiyor olmalısın. O hissi bilirim. Hmm. Herhalde bize gitmeme ikna edecek falan şu an. Gayet duygusal bir konuşma yapıyor şu an Sans. Sana bir hikaye anlatayım. Hmm. Valla birden fazla işim var. O yüzden bekçi misin değil misin tam bilemiyorum ama. <laughs> Diğer taraftan bir kadının sesini duydum. Bıçak. Hangi bıçak? Bu anlam bir gerçekten anlamadım. Anlamak istemedim daha doğrusu. Bir düzinesinin ardından o vurdu ve dedi ki kim o? Yaşlı hanım. Hangi yaşlı hanım? O ağladığımı o ağladığımı bilmiyordum. Yani Türkçe çeviriden dolayı açıkçası çok anlaşılmıyor espriler de İngilizce olsa daha anlaşılırdı büyük ihtimal. Saatlerce birbirimize şaka yapmaya devam ettik. Nihayetinde ayrılmam gerekti. Papyrus iyi geceler masalı olmayınca huysuzlanıyor. Ama bana sonra yine uğramamı söyledi. Ben de öyle yaptım. Ve yine ve yine bir geleneğe dönüştü. Kapıdan kötü şakalar yapmak. Bunu niye bana anlatıyor? Çok gülemediğini fark ettim. Ona sorun ne diye sordum. Sonra bana tuhaf bir şey söyledi. Eğer bu kapıdan bir insan gelecek olursa bana lütfen, lütfen bir söz verir misin? Ona göz kulak ol, onu koru. Bunu yapar mısın? Ha, adını dahi bilmiyorum. Kötü şakaları samimi bir şekilde seven biri. Hayır diyemeyeceğim bir içtenliğe sahiptir. Hmm. Eğer bir şey demeseydi ne olurdu biliyor musun? Seni gördüğüm anda ölmüş olurdun. Yalnız gözlerinin içi gitti falan. Hey neşelen ufaklık. Sana takılıyorum o kadar. Ayrıca seni gayet iyi korumadım mı? Kendine bir baksana. Bir kez bile ölmedin. Yüzündeki o ifadeden ne anlamam gerek? Yaklaşık üç beş kere öldüm ama neyse. Hepsi bu. Kendine dikkat et. Çünkü seni gerçekten umursayan birileri var. Çok duygusal bir konuşmaydı gerçekten. Şimdi kontrol bize geçti. Bir fikus, fikus takımı. Şunları bir konuşalım. Hı. O yüzden yürümeye devam ettim. Şimdi de bu Ficus, Figus'un üzerindeki çiği yalıyorum. Bir şey diyemiyorum gerçekten. Yalnız yemek yeseydik iyiydi bir de. Haklı, gerçekten haklı yani.
Hmm. Bence de komik değil. Ha. Mettaton'la ilgili bir çeşit T V programı. Burada da yine aynı şeyler. Buraya ziyaret eden ünlülerin fotoğraf ve sözleri dolu bir yıldızlar duvarı. Bu yemekler uğruna ölünür. Harika tarzı ve koku, yüzüm leziz. Bunların hepsi Mettaton. Çok iyiymiş. Şimdi ne yapalım? Nereden yol var? Sağdan var bir. Bu kim? Burada yemek yemek için rezervasyon yaptırmalısın. Ayrıca sandalyenin, sofra takımının, yemeğin de rezervasyonunu yaptırmalısın. Çok sağ ol gerçekten. Şimdi burada başka konuşmadığımız kimse kalmadı. Oo, bir save noktası bulduk. Bu otelin rahatlatıcı atmosferi içini azimle dolduruyor. Ve Mettaton'un da bir heykeli var burada. Üstünde bir yazıt var. Kraliyet Anıt Fiskiyesi. Bilmem ne de inşa edildi. Mettaton geçen hafta eklendi. Oo, burada bayağı birileri varmış. Fakat bunu diğer bölümde hallederiz. Yani etraftakilerle diğer bölümde konuşuruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğen, hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Undertale'ın diğer bölümünde görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.